Ya lanet olsun, burası çok ıssız. Kendime bir an önce sığınacak bir yer bulmalıyım. Açlıktan şuradaki hayvanları çiğ çiğ yiyebilirim. Lanet olsun, lanet olsun. Şöyle gitsem. Şöyle. Hı? Hey, bir ev. Hemen içerisine gidip bakmam lazım. Açlıktan bayılmak üzereyim. Bakalım neler bulabileceğim. Hey hey hey, kimse yok mu? Lanet olsun. Aa! Öldüm, öldü. Hı? Hı? Ölmemişim. Aa, neyse ki. Hey! Beni duyan yok mu? What's up, what's up? Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bugün sizlere Minecraft PC ve Minecraft Pocket Edition'da nasıl troll tuzağı yapabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Bunun için hemen çalışmalara başlasak iyi olur. Arkadaşlar şöyle hemen beşer blok 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 3 satır kazıyoruz, tamam mı? Ondan sonra hemen şuradan 1, 2 blok arası bir daha 1, 2, 3, 4, 5, aynen 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde kazıyoruz. Şunları şuraya katalım, iyi olur. Evet, yukarıdan da göstereyim. Bakın bu şekilde. Daha sonra elimize hemen yapışkan piston alıyoruz arkadaşlar. Bakın yapışkan pistonda 1, 2, 3, 4, 5 nerede bulacağınızı da hemen göstereyim. Şu kılıçta en altta var arkadaşlar. Yapışkan piston da burada var. Daha sonra hemen şuradan elimize arkadaşlar şunu alıyoruz. Neyi? Redstone torch'u alıyoruz. Redstone torch bakın şu şekilde. Hemen pistonların arkasına 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde katıyoruz arkadaşlar. Aynısını buraya yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde ve Redstone torch'u da buraya 1. Bakın torch'u katınca hemen aktif oluyor pistonlar. Kendi kendine otomatik olarak çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bakın daha sonra hemen pistonları aktif ettik. Şurayı kazın gitsin. Kazın gitsin. Kazın, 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 kazın. Kazın arkadaşlar. Lanet olsun, kendi tuzağımıza kendimiz düştük. Bir dakika. Şurayı kazabildiğiniz kadar kazın. Dünyanın sonuna kadar kazın gerekirse. Şöyle tuzak yapacağız çünkü biz. Şurayı da kazalım. Şurayı da, şurayı da aynı. Kazdık arkadaşlar. Daha sonra gelin buraya. Tekrardan çim katın. Çim katın şöyle. Şöyle. Bir dakika. Hep düşüyorum. Hep düşüyorum. Lanet olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6 aynı. Şöyle şu şekilde çim katın arkadaşlar. Orası tuzak olacak çünkü. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Hemen pistonların arkasında, yani torçların hemen bir satır arkasında şuradan başlayacak şekilde yine 5 tane kazıyorsunuz ama bu sefer 2 satır olmak şartıyla şu şekilde. Aynısını buraya da yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde aynen bu şekilde yapıyorsunuz.
İşte görmüş olduğunuz gibi yukarıdan da bakalım, böyle aynen güzel gösteriyor. Hemen elimize şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Redstone Repeater. Onu da yine kılıç adı altında buradan göreceksiniz. Tools, araçlarda kılıcın hemen altında göreceksiniz. Redstone Repeater arkadaşlar. Bunlara şöyle 5 satır ekliyoruz ve aynısını yine tam Redstone Torch'un arkasına gelecek şekilde ekliyoruz arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra gelin şuradan 1, 2 satır aşağı, 1, 2 satır aşağı, 2 blok aşağı iniyorsunuz arkadaşlar ona göre. 2 blok aşağı indikten sonra burada şöyle yapıyorsunuz. Bakın burada şu bir satır kalacak arkadaşlar. Bak bunu havadan göstereceğim zaten. Dur bu bir saniye yanlış yere katmışım. Bir saniye. Şuraya geldik. Şuraya arkadaşlar bir satır bırakıyoruz. Şuraya bir satır bırakıyoruz. Aynısını burada da yapıyoruz.
Break it down into 1,000-bit packets.
Aynısını burada da yapıyoruz. Aynısını buraya için de yapıyoruz arkadaşlar. İkişer satır bırakıyoruz. Hemen şöyle işte görmüş olduğunuz gibi. Havadan da hemen gösterelim. Havadan da gösterelim. Yapılışını görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Ve aynı zamanda elimize bir tane redstone alıyoruz. Redstone neredesin? Redstone gel bakalım, kapının yerine seni katayım. Lanet redstone. Şuralara diziyoruz arkadaşlar. Şuralara redstone'ları diziyoruz. Aynen bu şekilde diziyoruz. Sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. Şuradaki tek bloğun üstüne de bir tane katıyoruz. Buraları da katıyoruz. Aynen bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi redstone'ları bu tetikleyici arkadaşlar. Yani güç veren redstone'dur. O yüzden bunları ekliyoruz. Son olarak şöyle levha gibi bir şey var arkadaşlar. Gösteriyorum. Tam ismini okuyamıyorum ama şuradan yine kılıcın altından burada göreceksiniz Stone Pressure Plate yazıyor. Yani elimizde şöyle materyal var. Metal bir şey. Üstüne çıktığımızda tuzak aktif olacak. Mesela çıkalım. İşte görmüş olduğunuz gibi üstüne çıkınca tuzak aktif oluyor. Geriye çekilelim. Tuzak kapandı arkadaşlar. Çıktık. Tuzak kapandı. Geriye çekildik. Görmüş olduğunuz gibi tuzak açılıp kapanıyor. Arkadaşlar yapımı bu şekildeydi.
Wideband circuits
Siz bunun üstüne artık ev inşa edebilirsiniz.
to form a fully connected network.
Ben bunu da kısaca hemen göstereyim nasıl yapacağınızı.
Interconnect each of the computers,
Şunları kırın arkadaşlar. Şunları kırın bakın.
the network will bracket, such as this.
Şunları kırın. Çimleri kırın. Çimleri kırın. Şunları kırın. Ve buraya arkadaşlar şundan katın. Ahşap blok katın. Ben genelde evi yaparken bunu kullanıyorum. Sizler istediğiniz tasarımı uygulayabilirsiniz. Buraya ne yaptık abi biz? Bir saniye. Buraya ne yaptık? Aynen. Bakın ahşap görmüş olduğunuz gibi. Bunun üstüne artık ev inşa edebilirsiniz. Bunu da nasıl yapacağınızı kısaca göstermek istiyorum sizlere.
Break it down into 1,000-bit packets.
Şöyle kapatıyorsunuz abi. Kapatıyorsunuz. Bir dakika. İşte görmüş olduğunuz gibi çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Evet. Lanet bloklar. Lanet bloklar. Ben bunlara artık lanet blok demek istiyorum arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz lanet bloklar hakkında?
Şöyle kapatıyorsunuz gençler. Aynen bu şekilde kapatıyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tuzağımızı artık gizledik. Hemen şunun üstüne bir daha çıkalım. Tuzak. İşte görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra şuraya hemen kapı yapacağız. Kapı, kapı, kapı. Kapıyı da kısaca göstereyim size.
With wideband circuits
Kapıyı da görüyoruz. Hemen şuradan kapımızı alalım elimize.
form a fully connected network.
Kapımızı da aldık. Aynen şuraya hemen inşa ediyoruz.
Interconnect each of the computers,
Evet, işte troll tuzağımızın üstüne evimizi de oluşturduk görmüş olduğunuz gibi.
then a message will go back such as this.
Gençler, troll tuzağının artık nasıl yapıldığını öğrendiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok Minecraft öğretici videoyla karşınızda olacağım. Aynı zamanda bu video hakkında neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. <laughs>